Ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, maalesef zamanımızın en büyük hastalığı uyuşturucu ve içki. Uyuşturucu ve içkinin ne haddi var ne hesabı var. Vallahi genç kardeşlerimiz birer birer uyuşturucu bataklığına düşüyor. Birer birer içki bataklığına düşüyor. Allah muhafaza kardeşlerim, hepsi pırıl pırıl insanlar. Bugünün uyuşturucudan, içkiden kalan Müslüman evladı maalesef bugün soluğu orada almış. İşin enteresan yanı ne biliyor musunuz kardeşlerim? İçkiyi satan, uyuşturucuyu satan maalesef bizim Müslüman kardeşlerimiz. Kardeşlerim, Allahu Teala ayet-i kerimede bize şöyle bildiriyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey Müslümanlar, müminler, innema hamru, muhakkak ki hamır. Hamır demek beyni uyuşturan her şey hamırdır. Eğer bir şey senin beynini uyuşturuyorsa, içki olsun ya da uyuşturucu olsun hiç fark etmiyor. İster yaş olsun, ister kuru olsun. Eğer bir şey senin beynini uyuşturuyorsa bu haramdır. <clears throat> Ricisun, pisliktir. İçki ve uyuşturucu Allahu Teala pisliktir diyor. Min ameli şeytan, şeytan işi birer pisliktir. Fectenibuhu, kendinizi kurtarın, kendinizi koruyun. Leallekum tuflihun, umulur ki felaha kavuşursunuz. Umulur ki kurtulursunuz. Allahu Teala kendinizi kurtarın diyor. Bir insan gerçek manada derse ki bana ben uyuşturucudan kurtulmak istiyorum, içkiden kurtulmak istiyorum, ben ona tek cevabım şu olacak. Tek söyleyeceğim cevap şu. Eğer sen gerçekten uyuşturucuyu bırakmak istiyorsan arkadaşını terk et. Ortamını terk et. Bir adamın tek kurtuluş çaresi var günahlardan, o ortamı terk etmesi lazım. Vallahi ortamı terk etmediğin müddetçe evliyalık derecesinde bir kalbin olsa yine düşersin. Terk edeceksin kardeşim, o bölgeyi terk edeceksin. Kurtulmak istiyorsan terk et. İşte Allahu Teala bize öyle söylüyor. Bakın diyor, kendinizi bu pislikten kurtarın. Bunlar hepsi bir şeytan işi ameldir. Umulur ki kurtuluşa erersiniz. Göz göre göre kendinizi harama sürüklemeyin. Şimdi Peygamber aleyhissalatu vesselam neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an kulli muskirin ve muftar. Allah'ın peygamberi sarhoş edici her şeyi yasakladı. Ne kadar sarhoş edici bir şey varsa, sadece içki değil ki değil mi? Bak, uyuşturucu ve her şey yasakladı.
Ma eskara kesiruhu fekaliluhu haram. Uyuşturan şeyin azı da çoğu da haramdır. Mesela adam diyor ben bir duble içiyorum ama bana etki etmiyor. Ya da mesela bir içimlik içiyorum bana etki etmiyor. Yok, Allah Peygamber'e ne diyor? Azı da çoğu da haramdır. Yaşrabun nas min ümmeti. Bak bir de böyle de söylüyor. Allah Peygamber'e haber vermiş. Ümmetimin arasında bazı insanlar içecekler. Uyuşturucu içecekler, içki içecekler. Ümmetil hamra yesumunaha bi gayri ism. Artık ne diyecekler? Bu şarap demeyecekler. Ne diyecekler? Rakı diyecekler. Ne diyecekler? Cin diyecekler. Ne diyecekler? Viski diyecekler. Bak ismini değiştirecekler diyor Allah'ın peygamberi. Ümmetimden diyor insanlar ileride diyor ismini değiştirecekler. Ya kardeşim yazık günah değil mi ya? Sen Müslüman değil misin? Müslümansın. Allahu Teala kendinizi uzak tutun. Kendinizi koruyun. İşte bak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir. Allah ve ahiret gününe iman eden, Allah'ı sevenler فَلَا يَقْعُدُ عَلَى مَائِدَةِ يَشْرَبُ عَلَيْهِ الْخَمْرِ. Allah'ı sevenler, Resulullah'ı sevenler, ahiret gününe iman etmiş olanlar içki masasında oturmasın, uyuşturucu masasında oturmasın. Şayet oturursan sen de oturursun. Bak Allah'ın haram işlediği yere Allah'ın laneti iner, sen de nasiplenirsin. Terk et. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam içki ile alakalı bize şunu bildirmiş. Lu'inetil hamr. Allah içkiye lanet etti. Bu 10 madde. 10 madde uyuşturucu için de geçerlidir. 10 madde içki için de geçerlidir. Allahu Teala içki ve uyuşturucuya lanet etti. İçki içene, uyuşturucu kullanana lanet etti. Ala aşareti evcuh, şu 10 şeyde, 10 maddede bi ayniha kendilerine lanet etti. Ve asiriha imal edene, imalatını yapana Allahu Teala lanet etti. Ve maasiriha imal etmek isteyene de Allah lanet etti. Ve bayi'iha satıcısına Allah lanet etti. Ve mubayi'iha Allahu Teala müşterisine lanet etti. Ve hamiliha taşıyana, nakliyesini yapana Allah lanet etti. Ve mahmulihi taşıttırana Allah lanet etti. Ve ekli semeniha kazanıp parasını yiyene, ben içmiyorum ama satıyorum, parasını yiyorum, Allah ona da lanet etti.
Ve şaribiha, Allah içene lanet etti. Ve sakiha, içirene de lanet etti. Bak şu 10 madde Allahu Teala'nın lanetine garktır. İçki de böyledir, unutmayın uyuşturucu da böyledir. Getiren götüren de ortaktır. Bir adam Allah'ın lanetine uğrarsa vallahi iki yakası bir araya gelmez. Dünya hayatında her şeyi eder, her şeyi elde eder ama hiçbir huzuru bulamaz. Kardeşlerim bakın şunu da bilin ha. Ya herif sen içiyorsun, tamam içiyorsun la. Allah'ın yasakladığını, lanetlediğini içiyorsun ama bir de sen boy boy fotoğraf atıyorsun ya. Bakın unutmayın, eğer bir adam içki masasını paylaşırsa, sosyal ağa atarsa, kaç bin tane insan görmüşse hepsi kıyamet günü onun hakkında şahit olacak. Bu adamın tövbesi de kabul olmaz. Niye? Allah'ın Peygamberi aleyhissalatü vesselam helekel mücahirun, açığa çıkartanlar helak oldular. Günahını ortaya dökenler helak oldular. Ya bir bok yemişsin, bir pislik yapmışsın, niye paylaşıyorsun ki ya? Sen Rabbinin yasakladığı bir işi yapıyorsun ya. Sen alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkmuyorsun. O haramı işliyorsun, bir de paylaşıyorsun. Niye paylaşacaksın ya? Hem yasağı işliyorsun, üstüne üstelik bir de ifşa ediyorsun kendini. Allah muhafaza, kim görse aleyhinde şahittir kıyamet günü. Şimdi bu ayetin devamında اِنَّمَا يُرِيدُ şeytan. Şeytan bu içkiyle, kumarla ne istiyor diyor Allahu Teala, biliyor musunuz? En yuqi'a beynekumul adava. Sizin aranıza düşmanlık sokmak istiyor. Bakın ne kadar içki içenler, ne kadar uyuşturucu satanlar, içenler hepsi birbirine düşmandır. Birbirlerini öldürmüşler. Bak içkinin verdiği tahribat aileye, çevreye hiçbir şey vermemiştir. Uyuşturucu içkinin. Zamanımızın en büyük hastalığı. Her sokak başında bir tacir. Doğru mu söyleyeyim? Her sokak başında içki satılıyor. Her sokak başında uyuşturucu satılıyor. Yazık günah değil mi ya? Lan gencecik çocuklar bakıyorsun yere yatmış ya. Gencecik çocuklar ya. Adam içiyor. İçtikten sonra ne yapıyor? Bu sefer ne oluyor? Kafayı yaşıyor. Sonra kafası geçiyor. Bu sefer tekrar istiyor. Uyuşturucu istiyor. Vücudunu öyle istiyor. Bu sefer ne yapıyor? Parası yok. Parası olmayınca kendi ailesine musallat oluyor. Ailesine zarar veriyor. Ya da bir şeyleri satıyor. Hiçbir şey yapamazsa gidip dileniyor. Öyle değil mi? Bir tane bana ver, bir tane bana ver, bir tane ver. Ne yapacak? Söyleyin. Allah muhafaza kardeşim, yazık günah değil mi ya?
Bir Müslüman olarak vallahi siz engellemezseniz, söylemezseniz kıyamet günü Allah sizden hesap sorar. Müslümanız kardeşim, tutun ya insanları elinden tutun ya. Kardeşim gel ya, yazık günah ya. Sen kurtulmak istiyor musun? Senin niyetin gerçek mi ya? Gerçek niyetin varsa gel ya. Gel. Her daha önce de size söyledim, Antep'e gidiyorum vallahi 2-3 tane uyuşturucu bağımlısı görüyorum orada bak. Kendini oraya atmış, böyle temizlenmeye çalışıyor bak. Ne zaman gitsem oraya kendini oraya atmış. At kendinizi kurtarın ya, yazık günah ya. Vallahi billahi yazık günah ya. Gencecik insanlar halden hale giriyorlar ya. İşte Allahu Teala şeytan diyor. Şeytanın işi nedir ya? Şeytanın işi budur kardeşim. Bizi birbirimize düşürecek ya. Ne ile? Fil hamri vel meysir. İçki ve kumarla, uyuşturucuyla sizi birbirinize düşürecek diyor. Allah bak peşin peşin söylüyor. Ve yasuddukum an zikrillah. Allah'ı anmaktan sizi alıkoyacaktır. Ve anis salah, namaz kılmaktan sizi alıkoyacaktır. Bak Allah madde madde sayıyor. Sizi namaz kılmaktan alıkoyacaktır. Fehel entum muntehun. Aklınızı başınıza aldınız mı? Artık vazgeçtiniz mi? Bak Allah-u Teala ne diyor? Fehel entum muntehun. Vazgeçtiniz değil mi? Ne diyeceksin? Ya Rabbi vazgeçtik ya Rabbi. Madem sen böyle diyorsun, ya Rabbi vazgeçtik. Ya Allah'ın sözü ne demek ya? Allah'ın sözünü duyduğu zaman insan el ayağı titremesi lazım ya. Allahu Teala kötü olduğunu bize söylemiş ya. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam innel habaise, muhakkak ki şu kötülükler cu'ilet fi beyti, bütün kötülükler, zina, adam öldürme, kumar, ondan sonra ne aklınıza geliyorsa kötülük namına hepsini bir eve kapattılar diyor. Ve uglika aleyha, sonra kilitlediler. Ve cu'ile mefatihaha el hamr. Allahu Teala o kötülükleri kapattıktan sonra bir kilit vurdular ve onun anahtarını ne yaptılar biliyor musunuz? İçki yaptılar, içki. İçki günahları neydi siz söyleyin? Başıdır.
Başı.
Femen şeribe hamra vaka'a fil habais. Kim ki uyuşturucu kullanırsa, kim ki içki içerse gerçekten bütün kötülüklere bulaşmıştır. Dikkat edin, içki içen, uyuşturucu kullanan her türlü altı yiyor. Bak bunu da dikkat edin. İctenibu, Allah'ın peygamberi men mâte mudminen, kim ki tiryaki olarak ölürse, Allah'ın peygamberi ne demiş aleyhissalatü vesselam? Men mâte mudminen, kim ki içki tiryakisi olarak ölürse, kim ki uyuşturucu tiryakisi olarak ölürse, nudiha fi vecihi bil hamim. Onun suratına ayılması için cehennem suyu dökülür.
O adamın öldüğü zaman tiryaki olarak ölürse adamı ayıltmak için cehennemden kaynar su ne yapılır? Onun yüzüne dökülür ki kendine gelsin. Şimdi bunu da dinleyin. Ondan sonra zaten bitirelim. Peygamber aleyhissalatu vesselam El hamru ummul habais. İçki kötülüklerin neyidir? Anasıdır. İçki ve uyuşturucu kötülüğün annesidir. Çünkü niye? İnsan aklı yerindedir. Ama bunlar aklını götürür. Aklı giden bir insan her şeye müsaittir. Adam çocuklarına zarar verir, adam dostlarına zarar verir, herkese zarar verir. İşte ictenibu, kendinizi koruyun, hamra fe inneha ummul habais. Kendinizi içkiden kurtarın çünkü içki kötülüklerin anasıdır. Uyuşturucu kötülüklerin anasıdır. Kurtulmak isteyene gene söylüyoruz kardeşlerim, sen kurtulmak istiyorsan ortamı terk et. Vallahi etkilidir. Bir adam derse ki ben kurtulmak istiyorum ya bu pislikten kurtulmak istiyorum, ben ona tek çare hemen ortamını terk et. Başka bir ortama git. Allah'ı zikreden, Allah'a ibadet eden insanların yanına git. Söyleyelim bu şeyi de bitirelim. Niye dedi ki bak Allah'ın peygamberi ne söyledi? İçki bütün kötülüklerin neyidir? Anasıdır. Zinadan da kötüdür. Adam öldürmekten de kötüdür. Şimdi kusuru diyor, bir tane derviş varmış. Adam 13-23 saat boyunca Allah'a ibadet ediyormuş. Şeyh Hazretleri ne diyor? 23 saat adam Allah'a ibadet ediyormuş. Sadece bir saat yatıyormuş. Bir gün şeytan bunun peşine düştü. Şeytanın işi ne ya? Şeytanın işi bu. Peşine düştü. Ne yapacak, ne edecek, ben bu adamı yoldan çıkartayım. Neyse geldi adamın yanına. Bu sefer kendini bir derviş kılığına koymuş şeytan. Sufi şeklinde ibadet ediyor, taatte bulunuyor. Bu adamın aksine şeytan 24 saat ibadet ediyor. Tabii ki bu adam insan beşersin ya. En fazla bir saat uyumazsan ölürsün ya. <clears throat> Şeytan ona söyledi. Yani bu adam şeytan tabii bilmiyor şeytan olduğunu. Ne yaptın da sen bu makamlara uğraştın? Ya ben zar zor 23 saat ibadet ediyorum. Sen ise 24 saat ibadet ediyorsun. Ne yaptın ya sen? Şeytan ya kozunu kullanacak. Ben dedi önce büyük bir günah işledim. Sonra Allah'a tövbe ettim. Allah da bana bu makam verdi. O zaman dedi ben de bir günah işleyeyim.
Allah bana da bu makamı versin. Ne yapayım dedi. Adam öldür dedi. Ha, adam öldüremem dedi. Başkasının hakkına giremem dedi. O zaman dedi zina et. Zina da yapamam dedi. Başkasının hakkına giremem. O zaman içki iç. Tamam bak dedi, içki içerim. İçkinin günahı banadır. İşte dedi ya bak Allah'ın peygamberi, içki kötülükleri neydir? Anasıdır. Aldı götürdü bir hancıya. Hancıya götürdü mü? Hancıda bayan çalışıyor, adam çalışıyor. Tabii bir işte bir kadeh bir şey olmaz, iki kadeh, üç kadeh. Ondan sonra ne oldu? Allah muhafaza akıl gitti. Akıl gittikten sonra kadını gördü. Kadına sarılmaya başladı. Tabii adam bırakacak mı? Sonra kocasıyla boğuştular, kocasını orada öldürdü. Yetmedi, o kadınla da zina etti. Ha, içki böyledir işte. İçki senin kontrolünü kaybeder. Uyuşturucu senin kontrolünü kaybeder ya. Onun için Allah'ın peygamberi el hamru ummul habais. İçki uyuşturucu kötülüklerin anasıdır. Yazık günah kardeşler. Vallahi billahi yazık. Bak bizim zamanımızın en büyük şeyi bu değil mi? Siz söyleyin. Her sokak başında haram var ya. Yazık günah ya. Onun için kardeşlerim, siz de görseniz bir Müslüman olarak yakınlarınız, akrabalarınız, eşleriniz, dostlarınız uyarın. Kardeşlerim uyarın. Uyarın, o sorumluluktan kalk. Allahu Teala bizi muhafaza etsin inşallah. Allahu Teala yakından Uzaktan bizi muhafaza etsin inşallah.
Hocam, dua da istiyoruz.
Son nefeste bize şehadet kelimesini getirmeyi nasip etsin. İlâ şerefine bir